Kahire sabahları farklıdır. Güneş yavaşça binaların arasından doğar. Şehrin üstünde binlerce yıllık bir sessizlik asıldır. Bugün sadece bir yere gitmiyorum. Belki de zamanın başladığı yere gidiyorum. 4500 yıl önce insanlar burada. İnandıkları Tanrı'ya ulaşmak için taşları gökyüzüne dizdiler. Ve ben şimdi o taşların arasında zamanın nabzını duymaya gidiyorum.
છોટું મ્યુઝિયમમાં એને ઉતાવળ કરી, હજી અડધો કલાક મ્યુઝિયમમાં વધારે હોત તો અહીંયા કઈ એવું.
Şehir tarih kokuyor. Kahire'nin sokakları gürültülü ama canlı. Her köşesinde geçmişin yankısı var ama insanlar onu duymuyor. Belki de alıştılar. Belki de zamanın ağırlığını taşımayı öğrendiler. Ben arabada pencereden dışarı bakıyorum. Kalabalık yavaşça azalıyor. Tozlu yollar yavaş sessizliğe dönüşüyor. Şehir geride kalıyor. Ve önümde bir çöl başlıyor. Bu sessizlikte bir şey var. Sanki geçmiş beni çağırıyor.
Piramitler dünyanın en güzel şeyidir ve en güzeli büyük piramittir. Bu ortadaki piramit ve şuradaki.
Kumun arasında gölgeler belirdi. Sanki zaman bu noktada donmuş. Her adımda geçmişin nefesini duyuyorum. Bu sessizlik 4000 yıldır hiç bozulmamış.
Piramit. 2.3 milyon taş bloğu. Her biri 2 ton ağırlığında. İnsanlar elleriyle, iplerle, dualarla yükseltti bunu. Bugün bilim hala tartışıyor. Nasıl yaptılar?
Belki doğru soru bu değil. Belki soru şu olmalı: Neden yaptılar? Çünkü bazı yapılar inançtan doğar ve bazı inançlar zamana meydan okur.
Bu taşların her biri, insanın sonsuzluğa attığı bir imza. Bilim diyor ki, 2,5 milyon blok 20 yılda yapıldı. Ama ben burada sadece taş görmüyorum. Görüyorum inanç. Görüyorum azim. Görüyorum Tanrı'ya ulaşma isteği.
Burada her bir taş hikaye anlatıyor. 20 yıl, binlerce işçi ama hala taşların arasındaki sessizlik konuşuyor. Bu sadece mühendislik değil. Bu insanın arzusuna ulaşma çabası.
Burada nefes almak bile farklı. Her duvar, her taş bir sır saklıyor. Firavun Kufu burada yatıyor denir. Ama belki de burada yatan, insanın ölümsüzlük umududur.
Belki Firavun Kufu bir mezar istemedi. Belki sonsuzluğa bir kapı açmak istedi. Taşların gölgesinde duruyorum. Rüzgar esiyor. O rüzgarda geçmişin sesi var. Sanki bana diyor ki,
Biz inşa ettik, siz anlamaya çalışın.
güneş batıyor, gölgeler uzuyor. Piramitler birer anıt gibi, yüzyılların tanığı olarak susuyor. Belki bu taşlar bizim sonsuzlukla kurduğumuz tek bağlantı. Rüzgar kumları savuruyor ama taşlar yerinde kalıyor. Bazen düşünüyorum, piramitleri kim yaptı, nasıl yaptı? Bunlar önemli değil. Önemli olan şu: insanlık inandığında neler yapabileceğini unuttu.
Zaman akıyor, diller değişiyor, imparatorluklar çöküyor. Ama bu taşlar hala burada. Sessiz, sabırlı, bilge. Belki tanrılar yok, belki de hepsi burada gömülü. Ama bir gerçek var. İnsan, inandığı sürece bir iz bırakır.